Merhaba sektörlerini izleyicileri bugün sizlere Azerbaycan Göyçay'dan çaydan sesleniyoruz hurma üreticileri ve ihracatçıları birliği başkanı Kadir Bey yanımızda. efendim merhabalar merhabalar hoş geldiniz hoş hoş çok geldiniz. teşekkür ederiz bizi çok güzel bir doğada çok güzel bir hurma bahçesinde karşıladınız ee, sizi merak ediyoruz neler yapıyorsunuz bu güzel lezzetler nerelere ulaşıyor. Tabi. Çox təşəkkür edərəm ki bu zəhməti çəkdiniz. Azərbaycan hurmasının, yəni tanıtılması üçün, onun öyrənməsi üçün Azərbaycana gəldiniz. Bir e, kardeş millətinin e, nümayəndələri olaraq sizi görəndə çox sevindik. Yəni biz də e, çox təşəkkür edirik. Burada olmaq bizim üçün də çox yəyi. Çox sağ olun. Ee, rahmetlik Atatürk de söylemiş, bizim ulu önderimiz Haydar Aliyev de söylemiştir ki biz iki devletiz ama bir milletiz. İnşallah ki biz bir millet olarak dünyanın her bir noktasında varız, çalışmamızı devam ettiririz ve e, Türkiye, Azerbaycan milleti nerede olursa olsun her zaman niyetimiz iyidir. O yüzden gururluyuz. Evet, kesinlikle öyle. Şimdi tabii ki hem gönül bağımız var hem ticari bağımız var. Özellikle ihracatta da birçok çok üründe de çok kolaylıklar da var. Bunları izleyicilerimize anlatır mısınız? Tabii. Ben size bir şey söyleyeyim hurma hakkında. Hurma 100 yıl... olar ki Azərbaycana Yaponlandan gəlmiş, Qara dəniz vasitəsilə gəlmiş və Azərbaycan torpağında bu daha çox, yəni ürətilə bilən bir hurma olduğu üçün artıq söyləyərdim ki, bu illərdən hər il 200 min ton ətrafında hurma ürətiriz və dünyanın çox ölkələrinə göndəririz. Hurmanın çox faydalı bir meyvə olduğu üçün və eyni zamanda dövlətlərimiz arası, yəni Azərbaycan-Türkiyə dövlətləri arasında hazlaşma oldu ya 15 ürün Türkiyəyə gedəcək, KDV-dən micək. 15 ürün Azərbaycanə Türkiyədən gələcək, KDV-dən micək. O sırada hurma da vardır. Hurma insanlarımız üçün çox faydalıdır. Hurma ürək kan damar sisteminə çox faydalıdır. Hurma bayanlarda olan digər bu, bu boğazda olan guatr evet. problemlərinin aradan guatr e, problemlərinin yaranmaması üçün mövsüm zamanı hər bir bayanın, hər bir erkəyin heç olmazsa gündə bir tana, 2 gündə bir tana hurma yeməsinə çox ehtiyac var. E, əgər onu, e, yəni bu quatir problemi qadınlarda olduğu üçün biz söylüyoruz və bütün dünya uzmanları söylüyor ki, bu mövsümündə hurma yeyən bayanlarda quatir problemi olmaz. O izdən bizim sevgili olan Türk dövlətimizin bayanlarının daha sağlamlı olması üçün bu hurmanın e, yəni Azərbaycandan e, Türkiyəyə ixrac edilməsini və bizim bayanlarımızın bunu seve-seve yeməsi bizim üçün çox xoş olacaq. O izdən biz bir Hurma İstihsalçıları ve ihracatçıları Asosyası olarak e, yani bu devletler arası razılaşmaya üzerinden çalışmalarımızı devam ettirerek ümid edirik ki bu yılın sonuncu ayları, 11. 12 on ayları ve karşımızdaki e, 2023 yılının birinci, ikinci üçüncü aylarında Türkiye bazarında, Türkiye marketlerinde bol hurma e, satışa çıkarılacaktır. Evet biz de bu güzel hedef doğrultusunda size başarılar diliyoruz. Çünkü tabii ki bizim ülkemizde de Türkiye'de de hurma var ama Azerbaycan'da birçok iklim çeşidi olduğu için farklı bir iklime sahip. Gerçekten meyveleriniz harika. Sani, sadece hurmaya e, söylersek haksızlık etmiş oluruz. Azerbaycan'da birçok şeyi çok güzel ama hurmalarınız da biraz farklı. Çok çok özel. Şimdi ben ağaçları incelerken daha büyük e, ben bir Türkiye'dekinden şey söylerdim. E, yani e, hurma Türkiye'de de üretilir. İstanbul'da ben yani meraklandım İstanbul'da devamlı gittiğim zamanlarda Trabzon'da ama aynı zamanda asıl sadece rehber olduğum için mən tüm dünyanı hurma üzere araştırdım ve İstanbul'da da e, yani ben bu araştırmayı yapardık da söylediler bana Trabzon hurması var söylediler bana Adana hurması var yani siz ona hem de cennet alması değilsiz Türkiye'de var ama... Burda bir fərqlilik bilir misiniz nədir? Azərbaycan da ürətilən hurmanın e, cinsi digər bir cinsdir. Siz şu anda ağaclarda da görürsüz. Bu biraz daha uzunsov və bu lifli e, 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 yəni meyvə söyləyirik. Bu lifli meyvə bilirsiniz də kandamar sistemi tam həpsininə hayırlı bir olan meyvədir. Və aynan bunu e, bəzi e, Rusiya və Ukrayna uzmanları e, muzla eyni tutuluyorlar muz da lifli, hurma da lifli. Onun üçün qandamar sistemi, mədə bağırsaq sistemi çox dəyərlidir. Amma ən önəmli olduğunu bizim bayanlarımız üçün nə E, ne için olduğunu ben söyledim yani. Buna en, berel, en çok guatır çünkü gerçekten için... bizim ülkemizde Türkiye'de çok fazla guatır hastası var. Trüitlerde e, gerçekten büyük sorunlar var. Şimdi tabii yaş olarak belli mevsimin belli sürelerinde tüketebiliyoruz tabii. Evet. ama kurutarak da siz ihracat yapıyorsunuz. Tabii bizim e, yeni fabrikalarımız var. Biz Japonya'dan ve Güneydoğu Kore'den e, yani aldık e, avadanlıklar getirdik, makineler getirdik ve çok kaliteli. ...eliteli şekilde hurmayı kurutarak biz... Iı, ...Arap ülkelerine, Rusya'ya, Ukrayna ve Amerika'ya, Avrupa ülkelerine ihraz ediliriz ve... Türkiye pazarı da bizim hedefimizde yani ki. Türkiye pazarı e, o yüzden hedefimizde ki bu çok iyi, çok kaliteli olan e, bir ürünü neden bizim e, öz milletimize yani e, biz e, çattırmayalım Neden bizim öz milletimiz, öz canlarımız, öz ciğerlerimiz bu güzel üründe yani yemesinler? O yüzden çok teşekkür ediyoruz böyle ince düşündüğünüz için ve bu güzel lezzetleri hızlı bir şekilde ülkemize ulaştırdığınız için. Çünkü ihracatta da herhangi bir sorun yok. Çok hızlı bir şekilde Həman naqliyyatı yapılabiliyor, deyilmi? İnşallah, inşallah heç bir problem yox. Yəni, eee, bilirsiniz, e, inşallah bizim Zəngəzur koridorumuz da açılacaq. Bizim dövlət başkanımız eyni zamanda bizim çox sevdiyimiz Rəcəb Tayyib Ərdoğanın da hədəfidir və eyni zamanda daha böyük dövlətlərin də hədəfidir e, Zəngəzər koridorundan açılması o izlən ki, e, yəni e, dünyanın əlaqələrinin qurulması üçün bu koridorların, bu yolların daha yeyil olması, daha e, yaxın bir zamanlarda lazımı olan yüklərin e, müştəriyə digər ölkələr çatdırılması üçün, yəni çox vacib olan bir şey. Nədən Zəngəzur koridorunu söylədim? Zəngəzur koridoru inşallah ki açılar yakın zamanlarda ve aynı zamanda bizden Türkiye'ye ihraç edilen, Türkiye'den Azerbaycan'a gelen ürünler çok kısa zamanda gelecek. Kuru yolla gelecek, kuru yolla da gelecek. İnşallah ki bekliyoruz. Harika. Şimdi ben yayından önce de söyledim. Biz artık Türkiye'de Türk kahvesinin yanına kurutulmuş hurma tercih ediyoruz. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Aslında çikolata ya da şekerle tüketmek yerine sağlıklı beslenmeye yönelmek çok daha faydalı ki birçok sağlık problemini de ortadan kaldırıyor çok teşekkür ediyorum bize çok kıymetli bilgiler verdiniz özellikle ürünlerinizi markalarınızı biz de ülkemizde görmekten büyük mutluluk ve gurur duyacağız kadir bey çok sağ olun ben bir daha size çok teşekkür ederim zahmet çektiniz yani İstanbul'dan buraya geldiniz hurmanın araştırılması hurmanın tanıtılması ve bu gerekli bilgilerin türk çattırılmasında çatdırılmasında bize yardımcı olduğunuz için biz de size çok derin teşekkürümüzü evet, bildiririz. Biz de hem ekip olarak hem de Türk halkı olarak biz Azerbaycan'a geldiğimizde tüm Azerbaycanlıların bize göstermiş olduğu misafirperverliklerinden dolayı sizin evinizde, size ve hepsine çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.